Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A yüz bire gidiyoruz. Bizim A yüz bire beş Haziran Perşembe gününün ürünleri erkenden gelmiş. Şahane yepyeni ürünler var. Sizlere hepsini göstereceğiz. İlk gerçek ve tek erken çekimi sizler için biz yapıyoruz. En güncel, en güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok değerli. Ee, lütfen butonlara basalım, yüz yirmi bin abone olalım. Büyük güzel bir aile olduk. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Sağ olun, var olun. O zaman bir an önce videomuza geçelim. Hype puanı da verirseniz çok memnun oluruz. Keyifli seyirler.
Şöyle arkadaşlar, sekiz Haziran mıydı?
beş.
Heh, beş Haziran'da gelecek yeni ürünlerden şöyle takı organizeri geliyor. Bak bu, bunu ben ilk defa görüyorum. Farklı bir ürün.
Evet.
Bunları size, bunu size bir gösterelim. Fiyatı doksan dokuz lira. Şöyle poşetten çıkartayım, nasıl olduğuna bir bakalım birlikte.
Hı, ben tutayım. Ha, tamam, oraya koysan daha iyi aynen.
Kolay kolay. Öyle fazla bir parçası yok zaten. Ee, bu nasıl oluyor?
Onu bence şöyle.
Nasıl yapmışlar?
Şu, ters.
Ha şöyle.
Şöyle. Heh, evet.
Ha tamam.
O çubuğu içine koyacaksın. Heh, böyle böyle.
Tamam. Bak şu.
Alayım şöyle bir. Anne ben o tarafa bir geçeyim çünkü buranın ışığı biraz kötü.
Geç geç geç.
Hı, bak bak böyle.
Aa, çok güzelmiş.
Bunu da erkenden bulduk. Şöyle Mika
Şöyle mika şeyi. Ee, böyle malzemesi mika.
malzemesi.
Çok da güzel bir ürün. Fiyatı da iyi bence.
doksan dokuz.
Hı hı. Şöyle bak.
Bunu da erkenden bulduk.
Yer de kaplamaz. Güzel.
Bir de şey ya, hafif bir ürün.
Hı hı. Şöyle. Güzel, ben seviyorum böyle şeyleri. Şöyle beş Haziran'da gelecek e, yeni ürünlerden cam pipetler var. altı adet. Fiyatı heh, cam bunun bir ürünü.
otuz T L bu da. İstersen göster.
Şöyle beş Mayıs ürünü bir bakalım.
beş Haziran.
beş Haziran. Mayıs değil pardon. Şöyle.
Bir tane gösterelim. Örnek olarak. Hı.
Şu. Bunu da erkenden bulduk bak. Çok güzel. altı adet var içinde. Şöyle şeyde.
Kıvrımlıymış bu. Ha şöyle.
Kıvrımlı. Kıvrımlı büyük cam pipet. Ha, güzel. Düz değil yani. Şöyle.
Şöyle beş Haziran'da gelecek olan makyaj çantasını da erkenden bulduk.
doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Güzelmiş ama bak.
Bunun farklı desenleri olacak da daha şu an sadece bu var galiba.
Ha, şimdilik bu rengini bulduk. Diğerlerini de buluruz zamanla. Şöyle.
Şu askılıklara bakalım mı? Bunlar da beş Haziran'ın ürünleri.
Bakalım onlar da. Tamam, beş Haziran.
Kadife.
Evet, şu kaydırmaz kadife kaplama elbise askısı. Bunlardan ben almıştım. Güzel oluyor bunlar. doksan dokuz lira bir fiyatı var bunun da. Bu
Kaç rengi var? üç mü?
bir, iki, üç, üç.
üç.
üç, üç.
<laughs> Bir de kırmızısını göstereceğim. Dur.
Tamam, kırmızıyı da göster.
Onu çıkarmamışım da.
Şöyle işte siyah, kırmızı ve mor. Üç renk geliyor. Hmm.
Pek güzel gözükmüyor burada ama.
beş Haziran ürünü bu da.
beş tane varmış içinde de.
Hmm. Beşli set.
Şu tarafa gösterelim mi?
Ne tarafa? Bak kahve tepsileri de geliyor. beş Haziran'da gelecek yeni ürünlerden. Bunların fiyatları da yirmi beş T L'ymiş. Çok tatlılar baksana. Ayıcıklılar. Şöyle var bir tane. Bir tane şu şöyle var. Üç çeşit geliyor. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gayet de hoş. Benim hoşuma gitti. Bunlar da kahve sunumu yapılır. Gayet de iyi. Güzel. Bir tane şöyle güzel bir çanta geliyor. Tel şey bu.
İzolasyonlu termo piknik çantası. beş Haziran ürünü üç yüz yirmi dokuz T L bu da.
yirmi litreymiş.
Hmm, baksana içine.
Böyle. İçi de böyle izolasyonlu. Gayet güzel. Koyduğunuz şey sıcaksa sıcak kalır. Soğuksa soğuk. Gayet güzel bir ürün. Şeyi de güzel. Bak rengi falan. Gördün mü?
Aynen, başka desenleri de olacak sanırım ama onları da buldukça.
Biz bir taneyi bulduk.
Aynen.
Diğerlerini de sonra buluruz. Bu şekilde.
Şöyle göstereyim.
Çok güzel çadırlar geliyor arkadaşlar. Bunlar
yüz on, ne yazıyor? bir nokta on metre, bir nokta on metre, bir nokta doksan metre.
kırk üç kırk üç. Bunun fiyatı yok ama bulunca yazarız.
Hı hı.
Şöyle güzel bir çadır. Bak modelini görüyorsunuz. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Bak şöyle. Ölçülerini de görüyorsunuz.
Şeyi çok güzel.
Modeli.
Hı hı.
Acaba bilmiyorum. Fiyatını öğrenince zaten yazarız altına. Şöyle Tantitoni marka termos da geliyor. beş e, Haziran'da gelecek yeni ürünlerden. Fiyatları dört yüz T L.
dört yüz T L.
Bak çok güzel renkleri var.
Ay şunun rengi.
Çok güzel rengi var. Bak o, ona bayıldım. İkisi de güzel bence. Şu çok güzel. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunlar da
Bu şeymiş. Paslanmaz çelik tutmalı pipetli termos bardak dokuz yüz mililitre yazıyor.
hmm, dokuz yüz milimetre.
Hmm, markası da şu.
Tantitoni. Evet, güzelmiş ama. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Güzel. Şöyle beş Haziran'da gelecek. Şöyle bardaklar da geliyor arkadaşlar. Paşabahçe'nin bir ürünü. Şöyle e, üç yüz kırk cc bardak, su bardağı. Bakalım nasılmış şöyle. Yakından bakalım. Oo, bayağı büyük.
Evet.
üç yüz kırk cc zaten belli. Büyük yani.
Fiyatı da iki yüz otuz dokuz T L'ymiş.
Evet, bunlar da beş Haziran'da gelecek yeni ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Bizim A yüz bir erkenden gelmiş. Güzel ama baksana. Su bitmez bunda.
Aynen.
İyi. Bol bol su içilir. beş Haziran'da gelecek yeni ürünlerden bulduk arkadaşlar. Şöyle kirazlı. elli dört lira bir fiyatı var. Çok güzel. Kaç cc bu? Bir bakar mısın?
Hemen bakalım. Love'ın bir ürünü, onu da belirteyim.
Heh, Lav'ın.
üç yüz altmış C C'ymiş. Ay bu, bunun şey aynı dondurmalı da var ve gördüm.
Çok güzel.
Şurada.
Tamam, onu da gösteririz.
İleride.
Ay çok tatlı bunlar. Dediğimiz gibi elli dört lira bir fiyatı var. Ama çok şahane.
Hı hı.
Benim hoşuma gitti bunlar. Lav'ın ürünü yani.
Aynen.
Lav'ın ürünleri güzel oluyor biliyorsunuz. Sizler de kullanıyor musunuz? Memnun musunuz Lav'ın ürünlerinden?
Renkleri şahane. Böyle tam cıvıl cıvıl yazlık bir renkler. Kıpır kıpır.
Yazlık yazlık.
Şuna baksana.
Ay çok güzel. İnsanın bundan su içesi var. Meşrubat içesi geliyor.
Aynen.
Baksana çok güzel var arkadaşlar. Bak dondurmalıkları da gelmiş. Bunlar da beş Haziran ürünü. Erkenden gelmiş bizim A yüz bire. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Fiyatı kırk dokuz T L.
kırk dokuz T L.
Bak şöyle en sevdiğim meyve kirazlı. Çok güzel.
Bir de yine dediğimiz gibi Love'ın ürünü.
Evet, Lav'ın ürünü.
iki yüz seksen beş C C.
Hı hı.
Şöyle şu yere de şöyle tutayım da daha güzel görünsün.
Hı hı, güzel güzel.
Şöyle. Ay bunlar yeni yeni çıkmış sanki değil mi? Ben hiç böyle desende bir şey görmemiştim daha önce.
Evet, biz uzun süredir çekiyoruz. Ben hiç görmedim bunları. Bunlar yeni.
Love'ın yeni serisi herhalde.
Yeni, farklı, güzel ürünler yani.
A yüz bire de ilk defa geliyor.
Bayağı güzel şeyler getirecek yani.
Hı hı.
Güzel. Benim hoşuma gitti.
Biz erkenden bulduk.
Aynen.
Bizleri takip ederseniz ve abone olup kanalımızı e, bildirimleri açarsanız yeni aktüel ürünlerden, erken aktüel ürünlerden ilk siz haberdar olursunuz.
Aynen.
Gerçek ilk ve tek çekimi biz yapıyoruz.
Aynen öyle. Semaver bardaklar da yeni gelecek arkadaşlar. Şöyle üçlü Paşabahçe'nin bir ürünü. Bunlar da beş Haziran'ın ürünleri. Bunlar da ne kadardı fiyatları?
Bak yazıyor doksan dokuz.
Heh, doksan dokuz lira. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Bizim A yüz bire gelmiş erkenden.
Hı hı.
Şöyle güzel ama bu bardaklar. Bunlardan yok bizim. Alalım bunlardan bir.
Ya aslında şey mesela çayı bence şey olarak hani ne diyeyim kapasite olarak falan ideal.
Güzel mi acaba? Kullanışlı mı? Çünkü birden çay bitmez.
Hı hı. iki yüz seksen beş C C diyor.
İyi yani.
Mesela normalde kaç C C oluyor acaba bu çay bardakları?
Daha küçük oluyor.
Mesela şu yandakine bir bakalım o kaç?
Nasıl?
Bak yüz otuz C C o.
Evet, bunlar küçük mesela.
Bu iki yüz seksen beş, iki katı neredeyse.
Bence bu iyi gibi. Ben hoşuma gitti bu benim. Şöyle. Bunlar da arkadaşlar e, su bah Paşabahçe'nin şöyle su bardağı da geliyor. Bunlar da üçlü bu şekilde.
beş Haziran'da gelecek ürünlerden.
yüz dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle boyutları da bu şekilde.
iki yüz yetmiş C C'ymiş bir tanesi.
Heh, iki yüz yetmiş C C. Şöyle dışları şey, e, nasıl desem, gravürlü.
Gravürlü.
Heh, düz değil.
İçi büyük ihtimalle düzdür.
Aynen böyle bu şekilde.
Bunu da erkenden bulduk. Bizim A yüz bir erkenden gelmiş.
Hı hı.
Onu sen bir koy, ben birazdan resmini çekeceğim de. Şu yandakini de söyleyelim hemen.
Şunu da söyleyelim.
O da yeni.
Bak bu da Paşabahçe'nin e, su bardağı üçlü. üç yüz C C'ymiş bu da. Fiyatı da yetmiş dokuz buçuk lira. Bu da beş Haziran'da gelecek yeni ürünlerden.
Hı hı.
Bunlar da böyle erkenden bulduk.
Bir şey değil mi? Çok ağır bu. <laughs> Evet.
Bu daha kaliteli biliyor musunuz? Var arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Bunlardan biz de almıştık. Çok güzel oluyor bunlar. Siz de kullanıyor musunuz? Saklama kabı Tokyo diye geçiyor. yüz kırk dokuz lira iki bin iki bin milim yani.
iki bin altı yüzmüş.
iki bin altı yüz mü?
Hı hı.
Tamam. iki bin altı yüz.
Bunları erkenden bulduk.
Şöyle.
Sizlerle paylaşıyoruz.
Evet.
Güzelmiş.
Bunları da erkenden bulduk. Şöyle. Güzel bir ürün.
Love'ın
Love'ın bir ürünü. Gayet de güzel. Onun bir küçüğü var.
bin beş yüz mililitre.
Bunlar da yüz dokuz liraymış. Şöyle gösterelim size. İçini de göstereyim. Şöyle. Kapağı da açılmıyor. Bayağı sert.
Aynen.
Bu şekilde zaten kapağı da açmaya gerek yok. Love ürünü sıkışmış, gene açardım da. <laughs> Çok sıkışık.
Bu bununla aynı mı değil mi?
Aynı. Bakayım.
Aynı değil mi? Aynı aynı.
Aynı aynı.
Zaten üç tane etiket var.
Hı hı. Şöyle. Bayağı güzel.
Bir de en küçük boyu var.
Bunlar da elli beş T L. Kaç milim bunlar?
altı yüz C C yazıyor.
altı yüz C C. Şöyle bak. Bunlardan aslında al-, alabiliriz. Şunlardan aldım ben de.
Hı hı. Şu iki boyu bizde var.
Bir bundan yok. İnşallah bundan da alırız. Bunun fiyatı da elli beş T L. C C'sini zaten söyledik.
Bunları da erkenden bulduk.
Büyük cam pipetler var. altı adet. yirmi beş lira bundan da fiyatları. Cam bunun bir ürünüymüş.
Hı hı.
Şu şekilde. Buradan görünüyor zaten. E, makarnalar var. Deniz makarnaları. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak ne kadar güzel. Fiyatı yok.
Hı hı.
Bulunca söyleriz zaten. Denizde bunlar çok güzel oluyor.
Bu deniz makarnaları da beş Haziran'da gelecek ürünlerden, fiyatını da şimdi bulduk. otuz dokuz T L.
Bak şöyle termos da gelecek arkadaşlar.
Musluklu termos da beş Haziran'da gelecek ürünlerden.
Kaç paraydı? üç yüz?
altmış dokuz.
üç yüz altmış dokuz lira. Şöyle bak. İçi de böyle. Bunu çıkartmak istiyorum da. Dur.
Çıkar çıkar ama <laughs> biraz takılıyor.
Heh. Çıkardım işte.
Heh, koy öyle.
Şöyle bak. Heh.
Hı.
Bu şekilde. Daha güzel görünüyor burada.
Aynen böyle.
Bak.
Şöyle arkadaşlar beş Haziran'da gelecek olan ee, Hascevher'in bir tencere seti var.
Onları bir gösterelim size.
Begonya Millennium modelin adı.
Heh. Şöyle bir bakalım.
Bunu da erkenden bulduk biz. Bizim A yüz bir erkenden gelmiş.
Şöyle mor sapları var.
Aynen.
Tut bakayım şöyle.
Zaten bu model sürekli geliyor A yüz bire. İzleyenler de bilir, takip edenler de bilir genel olarak.
Aynen.
Bu model var.
Aynen.
Bir de bir tane çelik bir model var. Kulpları şöyle şey olan.
Bunlardan biz almıştık.
Bu modelden aldık değil mi biz?
Evet, bu modelde.
Aynen. Üçlü.
Hı hı.
Üç tane tenceresi, üç tane kapağı var. Toplam altı parça.
Bu modelde ya mor sapları. Bir de bunun demirli olanları var şurası.
Aha işte evet, iki model geliyor genelde zaten, onun için dedim.
Hı hı. Aynen.
Fiyatını söyleyeyim, bin lira. dokuz yüz doksan dokuz lira daha doğrusu.
bin lira mı? Tamam. Şöyle bir göstereyim size. Tekrardan ben bunları koyacağım. Şöyle daha ayrıntılı
Şimdi biz bunu boş bir yere koyalım. Çünkü arkası biraz kötü duruyor.
yer koyalım.
Mesela şöyle yapsak.
Hı. Şöyle.
Ah böyle böyle aynen. Süper süper böyle.
Sizler için paketten de çıkarttım. Fiyatları da bin lira arkadaşlar.
Hı hı.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
beş Haziran ürünü.
Heh, beş Haziran'ın ürünleri. Öyle söyleyeyim. Bir orta boy, bir de büyük boy.
Boy boy bu şekilde.
Şöyle gösterelim ayrıntılı. Klozet takımı da geliyor arkadaşlar. Bunlar da üç Haziran, beş Haziran ürünleri.
beş.
üç yüz Ha, iki yüz yetmiş dokuz T L.
iki yüz yetmiş dokuz.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Da gelecek e, saklama kapları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatları yüz yirmi dokuz lira.
Hı hı.
Şöyle bakalım. Kapakları da var bunların. Bak gördüğünüz gibi dört yedi parça. Bunların farklı e, bu lacivert kırmızı olan da var. Kırmızı kapaklı. Bir de ona bakalım mı?
Olur.
Şurada.
Alabilirsen şöyle.
Bunların kapakları var. Yani bak şöyle.
Evet.
Şu arkada. Ben şimdi bunları böyle bu şekilde göstereyim. Kapakları var yani. Şöyle Paşabahçe'nin arkadaşlar beş Haziran'da gelecek bir tane kasesini bulduk. iki yüz kırk milimmiş. Şöyle buna bir bakalım, fiyatı yüz dokuz T L.
yüz dokuz T L.
Şöyle kutusundan çıkartayım sizler için. Boyutlar böyle.
Hmm, şey kristal gibi çok güzel şeyi.
Hı hı, çok güzel.
Ne derler?
Güzel duruyor.
Dokusu.
Bombeli. Hı, düz değil de.
Hı hı.
Çok güzel duruyor böyle. Dediğin gibi kristal gibi duruyor.
Bunları da erkenden bulduk.
Bu da beş Mayıs, ay beş Haziran ürünü.
Hı hı.
Bunları da erkenden bulduk sizler için. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Böyle arkadaşlar yeni gelecek ürünlerden bunlar. P V C plaj hasırı da geliyor.
A yüz bire yüz yirmiye yüz seksenmiş ölçüleri de.
Bak <clears throat> çok güzel.
Bir tane şöyle siyah beyaz gri var.
yüz yirmiye yüz seksen ölçüleri var. Şöyle.
Şu sarı rengini bittim.
Ay ben de çok sevdim bunu. Çok güzel. Şöyle iki renk geliyor arkadaşlar.
Aynen, bunu da erkenden bulduk. Bak güzelmiş. Belki başka rengi de gelir. Onları da buldukça gösteririz.
Ay. <clears throat> Şöyle yeni gelecek ürünlerden çok amaçlı tabak geliyor arkadaşlar.
Aynen.
Bambu model. Bunu da bulduk erkenden, bizim A yüz bire gelmiş ama fiyatları yok. Bulunca altına yazarız ya da sizlere söyleriz bu şekilde. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Çok güzel bak şöyle iki bölmeli şey sunum tahtası. Öyle yazıyor zaten. Çok amaçlı tabak diye geçiyor. Şöyle maşalar da geliyor arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunların fiyatı da ahşap maşa diye geçiyor. dokuz buçuk liraymış. Bak güzel ama fiyatları da uygun. Bu şekilde. Poşetten çıkartamıyoruz. Şimdi şurası şey bantlı gibi.
Hı hı. Bantlı gibi.
Şunlar.
Şöyle kenardan çıkıyormuş.
Şuradan bantı varmış, görmemişiz de.
Böyle.
Aynen. Daha detaylı görmeniz için. Şunlar ha, havlu askısı da geliyor arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden şöyle. Ne güzelmiş. E, havlu askısı diye geçiyor. Fiyatı bu değil mi? yirmi dokuz, ha, yirmi dokuz buçuk.
Evet, yirmi dokuz buçuk.
Şöyle bak, resimde görüldüğü gibi şöyle koyuyorsunuz.
Bir de beyazı var galiba değil mi?
Şöyle galiba. Heh. Beyaz mı var bir de?
Ay bu ne? Heh.
Bundan kullanmadım. Eğer siz kullanıyorsanız, memnunsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bize de bir fikir olur. Bak.
Şöyle oluyor şöyle. Heh.
Hmm, şöyle değil mi?
Aynen mutfağın içine takıyorsun şurasını.
He he tamam tamam. Bilmiyorum bunlar yani kullanışlıysa biz de alalım.
Kapağın.
Havlumuzu asarız. Bak ne kadar güzel. yirmi dokuz santimmiş ölçüsü de. Bak şöyle arkadaşlar, yeni gelecek ürünlerden çelik çift katmanlı su şişesi de geliyor. yedi yüz elli milim dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Şunlara bayıldım.
Ay şey renkleri çok güzelmiş ya.
yedi yüz elli milim zaten söylemiştim.
Hı, şöyle tutalım.
Hı hı.
Markası da şey Tantitoni'ymiş. Dur biraz daha uzaktan çekeyim de çok iyi görünmüyor.
Tantitoniman.
Heh böyle.
Çok güzel. Şu, şuna bayıldım şuna.
Hmm,
Çok güzel canlı bir rengi var. Bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden bizim bizim A yüz bire erkenden gelmiş.
Biz erkenden bulduk. Hı hı.
Çok da şahane, hoşuma gitti. Bunlardan kullanan var mı arkadaşlar? Onu da sorayım size. Ben de almayı düşünüyorum. Çok yer kaplamaz. Çantaya koyulabilir. Bunlar da arkadaşlar yeni gelecek ürünlerden şöyle cam. Ee, söyleyeyim ben size. yüz yirmi dokuz lira bunun fiyatı.
Ha şey bu pipetli bak.
Pipetli. Şurası cam. Fiyatını da söyledim. Şöyle bakalım. Bak şöyle. Evet.
Cam olması iyi ya, sağlıklı.
Bence de sağlıklı. Bunlar daha da küçük, daha kullanışlı bak. Yani çantanıza koyabilirsiniz.
Kaç mililitre biliyor musun?
Kaç milimetre yazar?
Bilmiyorum ben. sekiz yüz olabilir mi? Şurada bir sekiz yüz yazısı var ama.
Olabilir.
Çok da şey değil yani.
Bence beş yüz falan bunlar.
Bence de sekiz yüz değildir ya.
sekiz, demin az önce gösterdiğim yedi yüz elli milimdi kocaman.
İnce uzun. Hmm.
Bunlar beş yüz milim falandır. Çünkü yazmıyor da.
Evet.
Yazsa söyleyecektik de. beş yüz milim.
Model adı yazıyor çünkü.
Hı hı. Çok güzel bak bunlar da. Şöyle. Bunları da erkenden bulduk. Bizim e, şeye gelmiş A yüz bire. Baksana şunların modellerini şöyle göstereyim de. Bak şunlar da çok tatlılar. Bunlar da matara arkadaşlar. Matara figürlü altı yüz milim yüz doksan dokuz liraymış. Bunlar da şöyle
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Aa, bunlar şeyi de var içinde. Askısı.
askısı da var. Şöyle mesela okula giderken çocuklarınız kullanabilir. E hani siz de kullanırsınız.
Ben tutayım şunu. Bak arkada pembe var.
Çok güzel.
Onları da göstereyim.
Hı.
Hatta şöyle sırayla gösterelim. Bir yeşili bu.
Şunu gösterelim.
Üstündeki şeyler de farklı figürler sanki değil mi? Evet.
Hı, evet. Bak böyle bir tane. Bir de şu pembe var. Bunların figürleri böyle.
Aynı, sadece renkleri farklı.
Aynı.
Hı hı.
Renkleri farklı. Bak.
Aynıymış.
Çok güzel. Şu da var. Ay çok tatlılar.
Bunlar da bizim A yüz bir erkenden gelmiş. Şöyle göstereyim.
Şöyle gösterelim. Dur ondan o olmadı sanki.
Pembeyi versen daha güzel durur.
Dur. Ay.
Ama şey dikkat et, elinden düşürme çok.
Elimden düşürmeyeyim de.
Elinde oldu ya. Hı.
Hmm, elim dolu.
Böyle.
Şöyle birbirine renk uyumu olsun. Bunları da erkenden bulduk arkadaşlar. Yeni gelecek ürünlerden. Bu buzluklar da yeni gelecek ürünlerden.
Kaçlı bunlar?
Bir dakika. Ee, otuz dört buçuk lira bir fiyatı var. Biz sayarız şimdi. Kaç tane? on ikili.
Evet on iki.
Şöyle.
Arkalarını gösterelim. Ay çok güzel renkleri.
Ne güzel renkleri var. Cıvıl cıvıl. Bayıldım. Hepsi de birbirinden güzel. Bak. Başka rengi de var mı acaba?
Mavi.
Mavi.
Üç renk var galiba, aynen.
Hmm. Bakalım. Evet evet. Üç renk. Baktım da yok. Şöyle üç renk geliyor arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk.
Şöyle yeni gelecek olan ürünlerden salata kurutucu var.
Şöyle gösterelim. beş litreymiş arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Hala paketinde gördüğünüz gibi.
Bir de daha yeni koymuşlar, etiketi bile yok.
Etiketi bile yok. Değil mi?
O yüzden fiyatını bilemiyoruz ama bulunca söyleyeceğiz ya da yazacağız altına.
Yazarız. Yazarız ya da söyleriz.
Aynen.
Yani illaki buluruz bunun fiyatını. Bak arkadaşlar dörtlü e, saklama kapları geliyor. Dörtlü set. Bu da yeni gelecek ürünlerden. E, fiyatı var mı?
elli dokuz.
elli dokuz T L fiyatı. Şöyle sıfır dört, sıfır yetmiş dört, sıfır, bir nokta bir virgül iki, bir virgül dokuz litre.
Hı hı.
Ben size şeylerini de söyledim. Şöyle bir bakalım mı?
Olur. Farklı renkte de gelir büyük ihtimalle. Geldikçe gösteririz.
Şu şöyle bir göstereyim size, size daha ayrıntılı. Daha şöyle güzel bir şekilde, hoş bir şekilde görün. Şimdi buradan ne olduğunu anlayamazsınız.
Hı hı.
Şöyle bir dakika. Bir içinde varmış. Şöyle çabucak yapayım da sizi de bekletmeyeyim. Şöyle bak. Gördünüz mü? Çok güzel ürünler. Bayıldım. Her boyutta var.
Şöyle pantolon askıları da gelecek. Bunlar da yeni ürünlerden. otuz dokuz T L.
Dört katlı bak. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Şeymiş adı bu şekilde. Deco Decobelli.
Şöyle bak.
İkili saklama kapları var arkadaşlar. Bunları da size bir göstereyim. Şöyle kenardan şeyli ikili kilitli saklama kabı. İkili. Bunlar da elli dokuz lira.
elli dokuz.
Bunları da göstereyim size. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şeylerini göremedim ama ölçülerini altında yazar belki.
Dur bakayım yazıyor mu? Altında yazıyor galiba.
Hmm.
Yine göremedim.
Yok. Bunların ölçüleri yazmıyor ama bence bu böyle işte. beş yüz milim falandır. Yarım kilo falandır şu.
Şöyle yeni gelecek olan plaj hasırlarının fiyatını bulduk. iki yüz on dokuz T L.
Evet, bunları size göstermiştik. Hatta şu maviyi bulamamıştık da bunu da bulduk.
Hı hı.
Hatırlarsanız şöyle vardı. Bak şöyle.
O yeşil mi?
Yeşil.
Şu da sarısı mı? Aynısı mı yoksa?
Yeşil ya. Sarı değil.
Yok yok şunu demedim bak. Şu sarı mı aynısı mı?
Aynı aynı. Bak aynı.
Aynıymış tamam.
Bir de onun siyahı var şurada.
<laughs> Üç renk var.
Ha.
Hı, bak bir
iki, üç. Bunun fiyatını da söyledik. iki yüz on dokuz lira. Yeni ürünlerden bulduk arkadaşlar. Şöyle Love'ın. Ee, şöyle Tokyo.
Tokyo saklama kabı.
Ha.
Evet, aynen cam.
yüz dokuz liraymış bunun fiyatı.
bin beş yüz C C.
bin beş yüz C C cam. Bunlardan ben de aldım. Kullanıyorum. Memnunum. Sizler de kullanıyorsanız yorumlara bekliyoruz. Herkese bir fikir olur.
Bir de onun farklı bir kapak renkli olanı var. Bu da daha küçük modeli. sekiz yüz Ee, sekiz yüz C C. Fiyatı da elli beş lira.
E, gözleme tavası da var arkadaşlar. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Böyle bak çok güzel. Kaç santim bu? otuz iki mi? otuz altı santim.
otuz altı santim yanmaz yapışmaz diye geçiyor. Ama bunun fiyatını bulamadık. Yeni gelecek ürünlerden.
Evet.
Bulunca yazacağız inşallah.
Ama çok güzel bak otuz altı santim tepsi gibi.
Etiketiyle birlikte göstereceğiz. Hmm, bayağı da şey biliyor musun?
Büyük.
Ağır.
Bir de ağır bak şöyle bayağı.
Evet. Çok ağır yani.
Aynen.
Ee, güzel bir şeye benziyor.
Bence de bu da. Bunu da erkenden bulduk. Bizim A yüz bire erkenden gelmiş arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşalım.
Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek olan yeni ürünlerden baharatlı da bulduk.
üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı varmış. Bak şöyle. Ne kadar çok şey var içinde.
Cam.
Cam.
Bak bunlar cam.
Güzel ama kullanışlı. Kaç tane var? üç, altı, on iki tane var.
Şöyle e, buraya getirebilir misin?
Hı.
Çünkü arkası biraz karışık olduğu için çok belli olmuyor da.
Şöyle.
Hmm, evet böyle güzel görünüyor.
Bayağı da ağır ha, cam olduğu için.
Çok ağır. Bunu da erkenden bulduk.
Hmm. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Phantom'un iki bin dört yüz watt halı yıkama makinesi de geliyor arkadaşlar. Islak, ıslak vakumlama toz torbalı altı bin T L.
Aynen, bu da yirmi dokuz Mayıs ürünü.
Kırmızı renkte şöyle resmi de görüyorsunuz. Güçlü bir motoru var. Bak şöyle Kiwi'nin e, Türk makinesi, Türk kahvesi makinesi de şey diye geçiyor. Cezvesi, işte makine diye geçiyor bunlar. Bunlar da yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek ürünlerden. Şöyle
iki yüz yetmiş dokuz T L'ymiş fiyatı.
iki yüz yetmiş dokuz T L.
Elektrikli cezve.
Ha.
Aa, rengi şahane.
Çok güzel.
Bir de katalogda başka renkleri de vardı bunların.
Elektrikli cezve.
Evet.
İşte şey diye geçiyor, makine diye geçiyor. Çünkü bu şey ya, elektrikle çalıştığı için.
Hı hı.
Ama rengine bayıldım bak. Çok güzel rengi var.
Çok güzelmiş ya.
Şöyle kablosunu da toplayalım, dağınık duruyor.
Hı hı.
Şöyle. Bu cezveler güzel mi arkadaşlar? Kullanıyor musunuz? Yani herkese de bir fikir olur. Bana da bir fikir olur. Ben de almayı düşünüyorum. Çünkü evdeki eskidi. Güzelse alırız.
Bak.
Şunlar da arkadaşlar e, ebatları yüze yüz elli, yüze yüz elli. yüzde otuz beş pamuk, viskon, yüzde kırk polyester, yüzde yirmi akrilikmiş. Bunun farklı bir desenini göstermiştik zaten size. Şimdi bu rengini de bulduk. Ay bu çok güzelmiş.
Aa, çok iyi.
Çok canlı bir rengi var. iki yüz elli lira bir fiyatı var. Bu da yirmi dokuz Mayıs ürünü. Yeni gelecek ürünlerden. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden emaye kızartma tenceresi de geliyor. Bak bu bir sonraki haftanın yirmi dört santim. Çok güzel bir tencere. Bir bakalım. Fiyatı zaten belli değil.
Belli değil ama biz bulunca yazacağız.
Bulunca yazacağız. Ay çok güzel. Bak.
Şöyle teli de içinde.
Teli de içinde gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Şöyle. Boyutu da böyle.
Şöyle yana tutalım.
Bak. Şöyle çok güzel bir tencere. Bayıldım.
Bak şunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle baharat şeyleri. Bir bakalım mı bunlara?
Olur.
Şöyle bak. Dört tane gözü var. Çok da güzel bak.
Hmm.
Hmm, güzelmiş. Bak şöyle bir rengi daha var. Fiyatlarını bulunca yazarız altına.
Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek olan Paşabahçe'nin kavanozunu da sizler için erkenden bulduk.
Bak şöyle bin yüz otuz, bin yüz otuz C C'ymiş. Şöyle güzel bir kavanoz. Paşabahçe'nin bir ürünü. Şöyle bir bakalım nasılmış ürünler. Çok da güzel bak. Boyutu da çok güzel. Bak.
yüz doksan dokuz T L.
Şöyle. Bak ne kadar güzel.
Alayım onu ben. Böyle. Şöyle yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek olan Paşabahçe'nin bölmeli tabağı da var.
iki yüz yetmiş çarpı yüz altmış beş milimmiş. Bir bakalım.
yüz yetmiş dokuz T L'ymiş bu da.
yüz yetmiş dokuz T L. Aa, şöyle bölmeli. Çok güzel. Bak çok kullanışlı bir tabak. Bayıldım buna. Çok güzel.
Acaba bunun şeyi fiyatı sizce nasıl, uygun mu? Paşabahçe şöyle. Bayağı da şey kalın.
Aynen.
Ağır bir ürün yani.
Güzel bir ürün ama bilmiyoruz fiyat nasıl sizce? Yorumlara bekliyorum. Şöyle Paşabahçe'nin üçlü oval tabağı da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yirmi dokuz Mayıs'ta gelecek. Yeni ürünlerden. Ölçüleri iki yüz dokuz, iki yüz dokuz.
Şurada yazıyor yirmi bir, yirmi beş, yirmi dokuz santim.
Tamam, tamam.
Üçlü yüz kırk dokuz T L bu da.
Tamam, bir açalım bakalım nasılmış. Şöyle şekillerine bakalım. Şu bir tane küçük boy.
Hmm, bu en küçük boyu.
Şöyle orta boy. Şu da
Büyük boy.
büyük boy. Şöyle göstereyim size. Güzelmiş. Şöyle aşağı tutalım da.
Hı hı.
Bak ne kadar güzel.
Şöyle.
Şahane tabaklar.
Şöyle bir de tabaklar var yine. yirmi dokuz Mayıs ürünü bunlardan.
Oval tabak iki yüz doksan milim.
altmış beş liraymış.
Bir de bunlara bakalım. Açalım bir bakalım şöyle. Şöyle şu şekilde. Bak. O az önce gösterdiğimiz tabağa benziyor. Üçlü vardı ya.
Hı hı.
Böyle. Şöyle arkadaşlar güzel Paşabahçe'nin ürünleri gelecek. Bunların hepsi yirmi dokuz Mayıs ürünü. Şöyle bir tane bulduk. Kase geliyor.
doksan dokuz lira.
iki yüz kırk C C'ymiş. Şöyle güzel bir kase. Bayıldım bunun büyüklüğüne falan. Fiyatını da söyledik. Fiyatlar bu şekilde. Bak, çok güzel semaver bardağı geliyor. Üçlü çay bardağı. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. yirmi dokuz Mayıs ürünü. iki yüz seksen beş C C. Fiyatları neydi bunların?
elli dokuz yazıyor. elli dokuz.
elli dokuz T L. Bak bunlar da güzel. Şöyle Büyük bir bardak semaver.
Hı hı.
Bak arkadaşlar, altılı kaseler geliyor. Paşabahçe'nin, bunlar da yeni gelecek ürünlerden. yüz doksan beş cc. Fiyatları yüz elli beş lira.
yüz elli beş lira.
Çok güzel ama kaseler. Bunlara sütlaç koyulur, ne bileyim her şey koyulur.
Hı hı. Kibar duruyor.
Çerez. Hı hı. Çay bardakları geliyor altılı. yüz otuz iki cc arkadaşlar. Bunun fiyatı da doksan dokuz buçuk lira. altı adet var. Paşabahçe'nin. Güzel şeyler gelmiş. Bence bunun fiyatı uygun.
Hı hı.
doksan dokuz lira yani altı tane. Ben öyle uygun gördüm. Şöyle bak, e, Paşabahçe'nin oval e, tabakları gelmiş. iki yüz elli çarpı üç yüz otuz. O az önce gösterdiğimizin bir büyüğü.
Hı hı.
Bunlar da seksen dokuz lira.
Yeni gelecek ürünlerden bunlar.
Evet, bunlar da böyle. Bundan bizim var biliyor musun evde?
Bayağı şey oluyor ya.
Güzel oluyor bunlar.
Ortaya koyulan salata için.
Salata. Salata yapılır, börek. Şöyle e, yeni gelecek ürünlerden saçılın kilimi de geliyor arkadaşlar. Bunların ebatları yüze yüz elli santim. iki yüz elli lira bir fiyatı var. Bu da yeni gelecek ürünlerden. yüzde otuz beş pamuk, viskon, viskon, yüzde kırk da polyester.
Hı hı.
yüzde yirmisi de akrilikmiş. Böyle bak şöyle göstereyim. Şöyle resimde görüldüğü gibi şu şöyle bir rengi daha var. Onu da bulursak gösteririz size.
Hı hı.